Evet, geldik yirmi birinci sayfa İngilizce kitabımız. Burada arkadaşlar sıfatlar verilmiş, karşılaştırmalı sıfatlar var. Aşağıdaki sıfatları karşılaştırmalı olarak yazınız diyor arkadaşlar. Türkçe'ye çeviriyorum ben genelde anlayabilmeniz için. Burada da Türkçe karşılıklarını verdim ben. Smart biliyorsunuz akıllı, e, kod tatlı işte, çekici, yakışıklı, dürüst. Karşılaştırmalı olduğu zaman e, burada çekici, daha çekici, tatlı, daha tatlı. Bu şekilde karşılaştırma istiyor sizde. Yakışıklı, daha yakışıklı, dürüst, daha dürüst, akıllı, daha akıllı şeklinde vermiş arkadaşlar. Burada da işte uzun, daha uzun, e, ince, daha ince şeklinde burada da verilmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde karşılaştırmalı olarak yazmanız isteniyor. Yani siz isterseniz Türkçesini de benim yaptığım gibi anlayabilmeniz ya da daha rahat öğrenebilmeniz için e, Türkçelerini de yanına iliştiriverin. E, yok öğretmenim böyle kızıyor, İngilizcesini sadece istiyor diyorsa şu kırmızıyla yazdığım karşılaştırmalarını yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yirmi birinci sayfada dördüncü etkinliğimiz karşılaştırmaydı bu şekilde. Beşinci etkinliğe gidelim. İki tane kız verilmiş beşinci etkinlikte. İki tane güzel hanımefendi verilmiş. Bunları karşılaştırın diyor. Sıfatlar verilmiş. Sıfatlar yanında da gördüğünüz gibi tik konulmuş. Bunları e, resime bakarak karşılaştırınız arkadaşlar. E, biz karşılaştıralım. Kim, hangisi annenin, hangisi Jane'in özellikleri? Anna ve Jane bakalım e, kim ne, nasılmış. Ne diyor burada? Ee, burada kitabımız vermiş zaten. Anna Jane'den daha dakiktir diyor burada. Anna Jane'den daha uysal imiş. Anna Jane'den aa, bencilmiş, daha bencilmiş. Slim biliyorsunuz Anna Jane'den daha inceymiş. Bakalım öyle mi? Gerçekten Anna Jane'den daha inceymiş arkadaşlar. Burada da Jane'in özellikleri verilmiş. Jane Anna'dan daha uzundur. Jane Anna'dan daha dürüsttür. Jane Anna'dan daha dışa dönük yani aktiftir. Jane Anna'dan aa, daha smarter'mış arkadaşlar. Yani daha zekiymiş Jane Anna'dan daha zekiymiş ama onu nerede biliyorlar anlamadım ki, gülüşünden mi anlamışlar? Herhalde bilmiyorum. Saçları bağlama şeklinde mi? Onu da anlamadım. E, Jane Anna'dan daha zekiymiş. Evet arkadaşlar, e, kaçıncı sayfamızdı? Bu yirmi birinci sayfayı bitirdik. Gördüğünüz gibi yirmi ikinci sayfaya gidelim mi? Hadi bakalım yirmi ikiye doğru gidelim sevgili gençler. Evet, geldik yirmi ikinci sayfaya. Burada güzel bir hanımefendi vermişler. Bu fotoğrafa bakarak E, aşağıda da kelimeler verilmiş arkadaşlar. Şu ise elli sekiz kilo, boyu, zekası, uzunluğu, göz rengi, her şeyi verilmiş burada. Bu kelimeleri kullanarak bu hanımefendiyi tanıtmamızı istiyorlar. Evet, ne diyor? Kısa bir paragraf yazın ve Helen'i verilen kelimeleri kullanarak tanımlayın. Evet, Helen'miş adı. Helen'i kelimelerle verilen şu aşağıdaki kelimeleri kullanarak tanımlayın diyor. E, tanımlayalım arkadaşlar. Evet, Helen mavi gözlü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uzun dalgalı saçları varmış. O çok tatlıymış ve ince uzun bir yapıya sahipmiş. bir metre yetmiş iki santimetreymiş. Değil mi? Bu başka bir şey var mı? Hayır, başka bir şey yok arkadaşlar. Uzun, dalgalı, çok tatlı bir hanımefendiymiş. Mavi gözlüymüş. Boyu da bir nokta yetmiş iki santimetreymiş. Evet, siz de tabii ki buraya daha Helen hakkında bir şeyler yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz, daha da süsleyebilirsiniz değil mi arkadaşlar? Var mı başka bir şey? Yok. Hemen bunu yazın. Aşağıya doğru gidelim. Var mı? Evet. Dinleyin diyor arkadaşlar ve boşlukları doldurun. Bir dinleme metni var. Dinleyin, boşlukları doldurun. Burada Frank, adı Frank'mış bu arkadaşımızın. Hello diyor ki merhaba, benim adım Frank. Ben bir futbol oyuncusuyum. Değil mi? Evet. Orta ve ince bir yapıya sahipmiş. Orta ve ince bir yapıya sahipmiş. Ee, kardeşi, erkek kardeşi Alex ise uzun. Evet. E, Frank'tan daha uzunmuş ve basketbolu daha iyi oynuyormuş. Gördüğünüz gibi basketbolu daha iyi oynuyor. Frank diyor ki ben genellikle vaktimi, e, zamanımı odamda geçiririm. Genelde zamanımı e, odamda geçir, e, odamda geçiririm. E, ancak kardeşim e, daha dışa dönük. Ben odamda geçiririm ama kardeşim bak şu daha dışa, Alex daha dışa dönükmüş arkadaşlar. Öyle diyor, bilmiyorum. E, benden o yüzden benden daha fazla, gördüğünüz gibi bakın benden daha fazla arkadaşı var. Ama ben ondan daha dakikim. O ise böyle şeyleri Alex, fakat Alex böyle şeyleri aldırmıyor. Relax, o çok daha rahat diyor bu konularda. Dakiklik konusunda daha rahattır, dikkat etmiyor diyor.
E, geç kalmayı, ben geç kalmayı hiç sevmem. Ama Alex böyle şeylere aldırmaz. Ya umarım diyor gelecekte, careful yani gelecekte daha dikkatli olur diyor. Evet, gelecekte umarım Alex daha dikkatli olur diyor bize Frank. Evet, boşlukları doldurmanız isteniyor arkadaşlar. Şu kırmızıyla yazılmış olanlar boşluklara monte ettiğimiz kelimelerdir. Aşağıda da e, çevirisini yapmaya çalıştım. E, Umarım bir hata yapmamışızdır. Eğer hata varsa yorum kısmına yazın ve düzeltin arkadaşlar. Evet, yirmi ikinci sayfayı bitirdik. yirmi üçüncü sayfada buluşalım. Hadi bakalım, like atın. Geçelim yirmi üçe.